Tek de olur, ekiple de olur. Parkur Battle Royale gibi. Hmm. Bir bakarım. Küçük bir oyuna benziyor zaten. Hatta direkt alıp oynayabiliriz. Bakalım. Ya tam vektörün bak ayağımla vektöre inecektim bu sefer. Şimdi de aşağıya düştüm. Aha silah buldum, sıçtınız. Silah buldum, kaçın. Silah buldum, kaçın arkadaşlar. Uyarımı yaptım. Uyarı yaptım mı? Yaptım. O zaman karışmıyorum. Hiç karışmıyorum şu anda. Yaptım mı chat? Uyarımı? Yaptım. Hiç kesinlikle karışmıyorum. Asla. Yaptım mı uyarımı? Yaptım. Kesinlikle karışmıyorum. Ha, sen bana silah vermezsin. Beni öldürtürsün. Sonra der ki millet abi ne yapamıyorsun ya? Abi ne yapamıyorsun ya? Abin silah bulamıyor da ölüyor. Abin silah bulunca ölmüyor. Gerçi yine ölüyor. on kişi falan araya alır şimdi. Chat ben uyarımı yaptım mı? Yaptım. Tamam. Kası karışmıyorum gerisine. Tek diyordum ya. Bir parmak yana sıktım. Bir barnak yana sıktım çocuğun. Hadi iyi var daha burada. Kesinlikle dört kişi falan olduğunu düşünüyorum çünkü şu an az önce de kimse yok gibi gözüküyordu. Ah, nasıl koluna gider? Uf.
Aa! Bot mu lan bu? Ne oldu şimdi? Daha var, daha var. Daha var, dur. Sakinleşme. Yok abi, ilk defa silah verdiği için sakinleşemiyorum ya. on dört oyun üst üste silah vermedi, öldürdü falan. Biraz sinirlenmiş olabilirim bu duruma. Bir küçük. Bir minik bir sinirlendirdi beni oyun. Daha var ama daha var. Daha var. on yedi kişinin arasında kalacağım şimdi, dur. Hadi neredesiniz ya? Bunu bekliyorlar, bunu bekliyorlar, dur. Gelin gelin hadi. Hadi! Hadi! Ha? Ne oldu kral? Bombaya mı bastın? Mayına mı bastın? Şey miymiş oyun adı? Mayın tarlası. P U B G diye girdik, mayın tarlası çıktı ha? Bitmiş olamaz ya. Kabul edemiyorum şu an bittiğini. Kesinlikle kabullenemem bu durumu. Tara tara. Az daha tara. Geliyorum kral. Ya gidip üç level kask mı aldın gerçekten oradan ya? Neyse iyi oldu. <clears throat> Nereden baksan. Nesin sen? Mithrain mi? Niye öyle güzel vuruyorsun? Çok tatlı vurdu. Helal olsun. Helal olsun. Allah Allah. Ha.
Bir sonraki vuruşum öldü. Ay çok yukarıdan gitti. Adam çok yukarıda duruyor ama bulut durup yok gibi. Neden öyle oldu acaba? Dur bakayım. Az önceki sıktığım bence gitmeliydi, bu değil. Çok yukarıda duruyordu çocuk ama yani. Bana az önceki daha çok headshot olmalı gibi geldi ama. I take it. Bunu da kabul edebiliriz. Mesela adamı görmek değil, yerinde tahmin etmek. Orada kim adam... Ay ses duydum sandım. Orada mesela adamın olup olmadığını görmek çok çok zor tabi. Böyle pozisyonlarda nerede olduğunu tahmin etmeniz gerekiyor. Gözükmüyor çünkü adam. Şimdi şurayı bir yok edelim. Bize bir üç level yelek lazım olabilir yakında. Setimiz var. Boostumuz okey. Burada bir adet kankam var. D. Kankam var. D. Tabii ki tabii ki. Şurada bir kişi daha var ama ya. Dur. Hazır şurada silah sesi varken önce silah sesini vurayım, sonra dönerim. Tabii tabii oyunu sildi gitti şu an. Şu an Fall Guys mıydı neydi oyunu oynuyor. Fall Guys, Fall It, What's As-Saharit, What's up brother? Demiş bir videosunda hani söylediği gibi. Ya bu Şehmus yüzünden ben İngilizce konuşasım geliyor. Gerçi aynı zamanda dolaylı yoldan Iron da suçu. Şerefsizler. Benim mis gibi Türkçemi bozdular. Ne oldu şimdi ha? Silah verince oynuyor muymuşum? Ha? Silah verince ağzınızı burnunuzu kırıyor muymuşum? Ne oldu krallar? Nerede burada? Bir tane adam olmalı burada ya. Bir tane adam olmalı. Acaba şu soldaki tepeden yardırdı gitti mi? Gerçi en son da öyle demiştik. Şuradaki evlerin birinden çıkmıştı. Bize backstep denemişti. Sonra dönüp onu... Aa, burada. Okey. Bence o değil ama yine de bir bakalım. Aa, panzer. Tam olarak şurada vurmuştum o çocuğu. O ne yapıyor ya? Uzisi.
Lan ne yapıyorsun ya? Bir saniye, o benim burada olduğumu nereden bildi? Ben neyim bu arada? Bu, bu çocuk Bu çocuk sıkıntılıydı ha. Ben bunu iki sanki bu arada tanıyorum da neyse. Bir ayar çekeceğim ben ona oyundan sonra. Öyle bir dünya yok çünkü. Eğildi bana bakıyor alttan Keko. Öyle bir ayak sesi duyma falan da yok. Sen hayırdır kardeş? Öyle bir dünya yok yani. <laughs> Yani sorsan abi ben hep bakıyordum der ha. Aynen kanka, hep binaların altından diğer tarafında adam var mı diye bakıyorsundur. Keko. Harekete bak ya çocuktaki. Tövbe estağfurullah. Altıncı iste değil. Müneccimle bir temasa girmiş. Korona kapmış müneccimden. Şurada iki kişi daha vardır. Hatta üç bile olabilir. Aa, yanıyor mu orası? Yok, güneş mi? Güneş var. Yukarıda bir tane bot var galiba ama etrafında iki tane de oyuncu olmalı. Benim üç level kaskım var. üç level yeleğim var, güzel. Gerçi yeleğim birazcık kırık ama. No problem. Evet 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 işte bu. Sanki burada daha yakında biri mi var? Kar sıkan. Yoksa o muydu? Allah kahretmesin seni. Ah mermim bitti. O da ölüydü. O da ölüydü ya. Ah. Ah be, onu da almıştım ya. Bir canı kaldı, mermim bitti. Bir tane sıkıp vuramazsan sıçtım sana. Oh! Get fucked! İşte bu kadar.
Yandı yandı. O neydi be? Oğul. Ayak sesi aldım gibi oldu. O neydi be? Çok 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 fena çok. Şurada bir tane bot üç kişi çekti ya. Çok sağ ol lan bot kardeş. Bot üç kişiyi çekti yanına, üçünü de vurdum. Ne oluyor, ne oluyor? Lan! <laughs> Crash yerken bile adamı öldürebiliyorum. <laughs> Crash yiyordum lan, ne oldu? Oyun dayanamadı, oyunu kırdım. Az daha P U B G'yi kırıyordum. Oğlum gitti geldi bir şey oldu. yirmi bir. Hadi hadi hadi, hepsi benim, hepsi benim, hadi. Yapabiliriz. Efsane oyun oluyor, efsane. Aa, bunu YouTube'a atacağım büyük ihtimalle ve siz de lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izleyen herkesten like bekliyorum bu oyuna. Çünkü böyle bir şey yok. Yani şu an oldu bile efsane oyun da win alırsak. Win alırsak var ya, yanacak buralar. Hadi hadi, hepsi benim olmalı. Hem win hem de şu beş kişinin hepsini istiyorum ben. Çok açgözlü gibi gözüküyorum ama değilim. Hak ediyorum. İstiyorum o beş kişiyi. Mesela biri bu! Ha? Yat oğlum! Yat aşağı! Burada heal yapamam. Girmem lazım içeriye çok hızlı. Çok kötü yakalanmıştım. Çok açıktaydım. Kaçırmamaktan başka şansım yoktu ve kaçırmadım. üç ver. Vermedi. Okey. Hadi hadi hadi! dört çok iyi gidiyordu da altı yapmak durumundayım şu an ya. Hmm.
Hadi abi. Kalan biri mi öldü? Bir kişi öldü mü? Bir kişi gitti mi ya? yirmi beş. Evet, bir kişi gitmiş. Bir kişiyi vurdular. yirmi altı olacaktı. yirmi beşe düştü şu an. Neredesiniz? Neredesin? Hayır ya. Hayır Kabardey ya. Hayır be kral. Yapma be. Ben o avugu sana monte etmedim mi şimdi? Ha? Yapma be kral. Yakalanırsam o avuga çok kötü ölebilirim. Yeleğimiz de artık iki level, üç değil. Ah be. İki kişi. Aa, bir kaldı. Abi sadece avuk kaldı ya. Püf. Lek. Bu oyun kaç dakikada bitmeyecek mi ya? Bu adam karşıya geçmemiştir değil mi? Umarım A V M'si yoktur. Drop şurada. O, ya şurada olduğunu düşünüyorum adamın. Evet, doğru düşünüyorum. Bu bir. Gazda kaldın kral. Çok güzel pozisyonladık. Aferin lan, her şeyi çok doğru yaptık lan. Ama oyun birazcık da bize şans tanısaydı da şurada birazcık daha fazla kill alsaydık. Kankam smoke'lar seni kurtaramaz gazabımdan. Yat aşağı. İşte bu kadar be. Woo! Oğlum çok iyi oyundu ya. İşte bu be. Abi son yani işte bu lan. <laughs> Of, son zamanlarda bu kadar keyif almamıştım ya. Çok sinirli gaming. Hardcore. Çok sert. İşte bu.